Bel fıtığı ve eklem ağrıları için hızlı ve etkili çözüm. Ağrısız bir yaşam için doğal çözümler sunuyoruz. Hızlı etki, transdermal sistem aktif bileşenleri doğrudan cildinizden emerek hızlı bir şekilde ağrıyı hafifletir. Uzun süreli rahatlama, deri altına nüfuz zengin içerikler sayesinde etkisi uzun süre devam eder, gün boyu rahatlık sağlar. Doğal içerikler, ağrı kesici ve inflamatuar özelliklere sahip doğal bitki özleri ve mineraller ile formüle edilmiştir. Kolay uygulama, günlük kullanımı son derece pratik, sadece cildinize yapıştırarak kullanabilirsiniz. Yan etkisiz, kimyasal ilaçlar yerine tamamen doğal içerikler kullanılarak geliştirilmiştir. Bu sayede yan etki riski minimumdur. Neden bizi tercih etmelisiniz? Hızlı çözüm, geleneksel tedavilere göre daha hızlı ve etkili sonuçlar elde edersiniz. İhtiyacınız olan tek şey, sağlıklı bir gelecek. Ağrılarınızın sizi yönetmesine izin vermeyin. Bugün, doğal ve etkili bir çözümle rahat bir yaşamın kapılarını aralayın.